Mutfak kulplarımı değiştirmeye karar verdim. Mutfak kulplarım daha önce şu şekildeydi. E, hiç memnun kalmadım. Çünkü değişik bir kulp değildi. Standart, herkeste görünen bir kulp. Çok aradım. İnternette de çok gezdim. İnternette de maalesef istediğim kulpları bulamadım. En sonunda benim e, Van'daki danışmanım sağ olsun benim için gitti, araştırdı ve pirinç kaplama bir kulp sipariş etti bana. Çok beğendim. Tabii görmeden almak biraz riskli. Şu anda çok heyecanlıyım. Bakalım M N G kargo. üç gün içinde de kargom geldi. Van'dan bana ulaştı. Belli bir markanın ürünü. Evet, yirmi beş tane kulbum geldi. Bunlar e, kaç santimdi? Bunlar üç boy normalde. Hepsi ayrı ayrı paketlenmiş. üç boydu. Ben bu boyunu tercih ettim. Yani normalde delik boyutu şu kadar. Bir saniye. Bu on altı, on altı santim. on altı santim aralığı şu şekilde taktığınız zaman bu kuyruklar fazladan kalıyor. Çekmecelere bunun bir de beş santimliği de vardı. beş santim aralık vardı. E, kuyrukları da olsa şu büyüklükte, bir de tamamı şu büyüklükte olanlar da var. Benimki biraz daha büyük çünkü çekmecelerim çok iri. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. yirmi beş tane. Ben bunun tanesini, e, tanesini kaça aldım? Bunun tanesini ben on yedi lira mı on sekiz lira mı ne verdim? Yani pirinç kaplamalar genelde yirmi beş otuz lira civarında. Zaten pirinç alamazsınız. Pirinçler çok pahalı. Şu kadarcık yuvarlak halkalar bile on liradan satılıyor. Böyle bir pirinci almaya kalktığınızda yüz liradan aşağıya alamayacaksınızdır. O yüzden kaplamayı tercih ediyorum. Evet. Ürünüm bu şekilde. Yani bu tarz kulpları bulmak çok zor. Selda'cığım sana teşekkür ediyorum tekrardan. Sağ ol tatlım. Öncesi ve sonrası bu şekilde oldu.